Merhaba arkadaşlar, ben Sertu. Bugün sizlerle birlikte iPad sekizinci nesil inceleme yapacağız. E, fiyatı uygun mu ve alınmaya değer mi? Burada headphone jack'i var. Burada kamerası var. E, on nokta iki inçlik bir ekran var. Rose, gümüş, bir de uzay grisi renk seçenekleri var. otuz iki gigabaytı üç bin liradan başlamakta. yüz yirmi sekiz gigabaytı da dört bin liradan başlamakta. Şimdi böyle çevireyim size. Ve açalım hemen. Ters. Şöyle düzeltelim. Evet. Çok hızlı. Hemen saate girelim şimdi. Şu hıza bakar mısınız arkadaşlar? Şuradaki. Yani çok iyi anlamda. Bence gayet alınmaya değer. Burada ön kamerası var. Gayet hızlı. Tabii arkadaşlar ben e, kameradan baktığım için böyle arada bir böyle böyle sıkıntılar yaşayabiliyorum. Mesela home tuşuna basmakta zorlanabiliyorum falan. E, başka neye girelim? Mesela neye girebiliriz? Neye girebiliriz? Kestirmelere girelim. Kestirmelere şuradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Şunu yap bunu yap diye. Hepinize bay bay.